Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Hırvat kaleci Dominik Livakovic'le prensipte anlaşmıştı. Tecrübeli eldiven için Al Nassr da devreye girdi. F B transfer haberleri, Fenerbahçe'nin prensip anlaşmasına vardığı Dominik Livakovic'e Al Nassr da talip oldu. Hırvat basını, Suudi ekibinin Livakovic'in on milyon euroluk serbest kalma maddesini ödemeye hazır olduğunu ve yirmi sekiz yaşındaki kaleciye de senelik altı milyon euro maaş önerdiğini yazdı. Haberin detayında, Dinamo Zagreb'in son kararı Livakovic'e bıraktığı bilgisi de paylaşıldı. Hırvat eldiven teklifi kabul ederse, beş yıllık sözleşme imzalayacak. dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Hırvatistan'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine N K Zadar altyapısında başladı. iki bin on beş yılında Dinamo Zagreb'de A takıma yükseldi. yirmi sekiz yaşındaki deneyimli file bekçisi, bir virgül seksen sekiz santimetre boyunda. Livakovic, Hırvatistan milli takımının kalesini kırk beş karşılaşmada korudu. Başarılı eldivenin güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.